Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Yaz sıcaklarının çok yoğun olduğu günlerden geçiyoruz. Şimdi bizim bahçemiz, tavuklarımızın gezdiği yer cevizin gölgesinden, çamın gölgesinden faydalandığı şekilde bir konumda ama buna rağmen sıcaklar çok aşırı olduğu için hayvanlar gölgede olsalar bile aşırı sıcaktan dolayı kanatlarını açıyorlar ve ağızları açık bir şekilde e, geziyorlar. Tabi bu da neyi etkiliyor? İster istemez bunca sıcak e, belirli bir e, soğukluğa ulaşması lazım ki hayvanların verim konusunda sıkıntı yaşamasın. Bugün inşallah neye değineceğiz? iki yıllık süreç değerlendirmesini yapacağız arkadaşlar. Gezen tavukta iki yılımızı tamamlamış olduk biz. Ee, Haziran itibariyle tamamlamıştık. Yani iki yılı biraz daha geçmiş olduk. O süreçten bugüne kadar gezen tavukçulukla ilgili olarak başlamak isteyen, gezen tavuk işiyle uğraşmak isteyen, bunu yirmi otuz tavukla yahut da kırk elli tavukla parana, para kazanabilir miyim diye düşünen arkadaşlar varsa onlara faydası olması yönünde çekmeye çalışacağız. Şimdi ben kamerayı çevireyim, diğer taraf tavuklarımızı da göstereyim. Hem bahsettiğim sıcağı da görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğuk olduğu kadar, gölge olduğu kadar yani etraf maalesef sıcak. Tabi bunun için ne önlem alıyoruz biz? Ee, şu şekilde borularla tavukların özellikle gölgedeki alanlarını ıslatıyoruz ki oradan soğuktan toprak e, nemlensin ve böylece o soğuğu, soğuk onların biraz da olsa hafiflemesini sağlamış olsun ki bugün diğer günlere nazaran biraz daha kanat açıklığı, yani kanatlarını sıcaktan açmaları ve ağızlarıyla çok fazla açık bir şekilde gezmeleri pek yok. Bir de arkadaşlar şöyle bir sistem yaptık, onu da gösterelim. Ee, bidonun otuz litrelik bidonun içerisine suyu koydum. Ee, altın ağzından yavaşça damlayacak şekilde, hemen bitmeyecek şekilde ayarladım. Taze su sürekli damlıyor oraya. İçmek isteyenler gelip oradan taze taze de o sudan da faydalanabiliyorlar. Şimdi arkadaşlar, gezen tavukçuluğa başlamak isteyenler için söyleyeceklerimizi ilk önce sıralamaya başlarsak, birincisi, bakın e, yarka alımından işe başlayacaksınız. Yarka alımı dediğimizde işte kılavuza gelmiş, daha yumurtlamayan, kılavuza gelmiş ama daha yumurtlamaya başlamamış olan tavuğu kastediyoruz. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz beyaz yerli.
civciv, yumurtadan çıkmış olan civciv. Bakın bu üç buçuk aylık. Yani yarka alırken bu seviyede yarka almayacaksınız. Daha büyüğünü alacaksınız. Biraz daha özellikle şimdi siz tercih ederken Ataks, Lohman, Lohman Sandy, Sussex, yani hangi ırkı alacaksanız e, onda en az civcivin dört aylık, hatta dört ayın üzerinde olmasına da dikkat edin. Onu da nereden anlayacaksınız? Onu da ibiğinden, yani şu tepelerindeki kırmızı ibikten anlayacaksınız. Onun büyüklüğü büyük. O tavuk ne kadar büyürse o zaten o kadar büyüyor. Özellikle yarkalarda, bu atakslarda, lohmanlarda bu şekilde önlerindeki ibik küçükse anlayın ki o tavuk çok, çok küçük. Bakın arkadaşlar. Bu arada Sefa tuttu, onu da göstermiş olalım. Şu ibiği görüyorsunuz, şuradaki ibiğini. Bakın bu ibik, bu iki aylık bir civciv. Şöyle ayak, dur dur kızım, dur kızım dur. Bak, bakın bu tam ataks, ataks cinsi aynı zamanda. İyi de bir örnek oldu. Bakın bu yumurtadan çıkan tam ataks cinsi bir civciv. iki aylık süreçte şu anda. Yani toplam sekiz haftalık. Hatta sekiz haftasını da tamamladı. dokuz haftalık bir civciv. Şimdi arkadaşlar bunu alırken bunun özellikle tepesindeki o şeyin büyüklüğüne dikkat edin. O ne kadar büyürse civciv biraz daha büyük olur. Bu da yine ataks yumurtasından çıkma bir civciv. Bu da horoz olacak. Yani şu, şu ebatlar iki aylık arkadaşlar. Şöyle düşünün. Şimdi ee, alırken şimdi arkadaşlar işin gerçeği, yani biz aldığımız zaman da bizden sonra diğer arkadaşlar aldığı zaman da yarka satanlar bir aya kılavuzda dedikleri hal yarkalar bir ay değil, bırakın bir ay, iki ay, iki buçuk aya kadar yumurtlamıyor maalesef. Onun için ilk önce yarkayı alacağınız zaman güvenilir bir yerden ve yarkanın en az dört aylık, yani on altı haftalık en az olduğuna dikkat edin. Yoksa alırsınız, ondan sonra bir dört beş ayda kendiniz evde bakmak zorunda kalırsınız. Yumurtadan, e, gezen tavuk yumurtasından para kazanacağım derken tamamen para kazanma değil, para, para kaybetmiş olursunuz ve bu işin de hiçbir karının olmadığını düşünürsünüz. Şimdi onun için birincisi iyi bir seçi tercihte bulunacağız yarka alırken. İkincisi ırk olarak ki şu an gördükleriniz atakslar. Lohmanlar genel itibariyle şu an kümeste. Nerede lohmanlar? Lohman Brown. Şu su içen, şu horozun yanındaki gelen bendeki Lohman Brown. Bunlar arkadaşlar Ee, tercihe göre işte şu kadar bunların bilgilerini araştırdığınız zaman şu kadar yıllık yumurta verimi olur şeklinde. Arkadaşlar ben iki senedir bu işle uğraşıyorum. İki seneyi de geçti. İki seneyi bitirdik yani. Şimdi e, o şeylerde yazanlar işte şu kadar yumurta verir, yıllık şu kadar şeyi olur gibi şeylere siz pek düşünmeyeceksiniz. Yani biz elli tavuktan, ben elli tavuk alacağım. elli tavuktan günlük kırk kırk beş yumurta alacağım. Şu kadar para kazanacağım gibi bir hissiyata, düşünceye kapılmayın. Öyle bir şey yok. Yani işte YouTube videolarında işte beş yüz tavuk, dört yüz küsür yumurta şöyle böyle diye. Yani bakın arkadaşlar, ben yumurta yemi yediriyorum tavuklara. Yazları ilkbaharda kendim ot toplayıp getiriyorum. Onun haricinde takviye işte evden artanlar şeklindekileri veriyorum. Buna rağmen yani buğday, şimdi harman zamanı buğday alacağım tavuklar için. Yani buna rağmen benim tavuklarım şu an kırk civarında tavuğum var. Günlük maksimum alabildiğim yumurta yirmi beş civarında geliyor. Yani maksimum yirmi beş. Bir de bu sıcaklara rağmen şükür iyi alabiliyoruz yani. Normal şartlarda bakımı biraz daha zayıf olan, yani benim gibi böyle kaldıkları yeri soğutmayan, sabahtan akşama salıp da şey yapanların aldığı ortalama yumurta sekiz on kadar. Onun için e, vay biz elli tavuk alacağız, elli tavuktan para kazanacağız diye düşünmeyin. Ha, aylık hiç mi getirisi yok? Var. Ne kadar? Yani aylık getirisi arkadaşlar beş yüz yedi yüz arasında değişir. Benim tecrübe ettiğim iki senedir ben yumurta da satıyorum. Şu an kolisini de yüz liradan satıyorum yumurtanın. Ki benim yumurtalarım X large boyutunda artık, çünkü bizim atakslarımız, e, lohmanlarımız tamamen benim kılavuz olarak yumurtlayan e, tavukların ferikler, kendi yetiştirdiğim feriklerin yumurtaları. Onun haricinde kılavuz da değil onlar, yani kılavuzdan büyükler ama hala büyümedikleri için biraz daha küçük yumurtluyorlar. Şimdi ondan dolayı elli tavukla, seksen tavukla, otuz tavukla ben şu kadar para kazanırım diye düşünmeyin. Bir de şimdi arkadaşlar biz horozlu bir kümeste bakıyoruz buna. Benim bildiğim Türkiye'de sadece Adana'da bir işletme gezen tavuk işini horozlu bir şekilde, yani döllenmiş yumurtayla. Yoksa normalde çoğu ne yapıyor? Gidiyor beş yüz tane atak salıyor, beş yüz tane lohman alıyor. Gezen tavuk olarak horozsuz bir şekilde onun yumurtasını e, tavuk zaten belli bir şeye geldikten sonra yumurtlamayı gerçekleştiriyor. Ondan sonra şey yapıyor. Şimdi bakın biz normal döllenmiş, yani hor, içerisinde horozun bulunduğu bir kümes De, e, bakıyoruz ediyoruz. Ve bizim günlük e, aldığımız yumurta sayısı belli, verim belli. Yani ortalama yüzde elli ile zaman zaman yüzde seksen üçe kadar ben verim aldım. Ama kaç gün? üç dört gün. Onun haricindeki genel verimim ben hesapladığımda iki ay günlük aldığım yumurtayı da yazdım. Ne kadar yumurta alıyorum, kaç tane kırılıyor, ediyor. Hepsini hesap ettim. Kümeste kırılanlara kadar yani. E, toplam ortalama yüzde altmış civarında bir verim var arkadaşlar. Ve bu yüzde altmış civarındaki verim, yani ben bu işten çok yüksek para kazanırım, ederim diye anlatılanlara sizi çok fazla inandırmaz. Çünkü e, bu işi beş yüz tavuk, bin tavukla yapanlar yumurta yeminin yanı sıra hayvanların <clears throat> sularına bile, içtikleri sulara bile besleyici vitamin katıyorlar. Yani o sulardan bile o yumurtayı sağlamaya çalışıyorlar, ediyorlar. Onun için biz e, elli yumurta, elli tavukla şu kadar kazan, aylık şu kadar kazanç elde edilir. yüz tavukla bu kadar kazanç elde edilir. yüz tavuk günlük doksan yumurta alırım, doksan beş yumurta alırım. Yani öyle bir şeye sakın kapılmayın. Birincisi dedik yarka alımı. Dikkat edin. Çünkü e, satanların çoğu benim gördüğüm en az bir ay fark var dedikleriyle. En az o da bir ay. Ben lohmanları on altı haftalık olarak almıştım. Sözde on altı haftalık dediler. Lohmanlara ben üç aya kadar baktım. Lohmanlar ondan sonra yumurtlamaya başladılar. Atakslar aynı şekilde. Zaten bu hayvanlar bulundukları ortamı değiştirdikten sonra yeni ortama girer girmez otomatikman yumurta kesimini kesimine gidiyorlar. Kes, kesiyorlar yumurtayı. Daha sonrasında o ortama, o kümese, yeni bulundukları yere alışıp ondan sonra yumurtluyorlar. Onun için e, bu işten para kazanacağım, edeceğim, elli tavukla aylık şu kadar kazanç sağlayacağım. Aylık elli tavuktan kazanç sağlayabileceğiniz arkadaşlar maksimum olsun. Yani böyle hadi yemeği düşürelim. Yani şöyle ben e, kendim ürettiğim için ortalama aylık dört kolide tüketiyorum. Hadi hiç tüketmeyeyim, hepsini bir koli tüketeyim, diğer üç koliyi de satayım diye hesap etsek, şey yapsak bile aylık bizim kazancımız maksimum olsa olsa bin lira olacak. bin lira maksimum olursa o da. Yani o yoksa işte şu kadar kazanç elde edeceğiz diye yani böyle o tür videolara, o tür anlatılanlara az sayıda. Ha, beş yüz tavuk, bin tavuk zaten profesyonel o işi yapan, o işten destek alan, işte veterinerine kadar bütün her şeyini sağlayanlar, onlar ayrı diyorum ya, onlar suyuna bile, içtikleri suya bile vitamin katıyorlar. Besleyici ek gıdada bulunuyorlar, ediyorlar. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Üçüncü olarak Birincisi olarak yarka seçimini söyledik. Büyüklüğünü kastederek. Yani bir kilonun altında. Hatta bir kilonun altı değil yani bir kilo iki yüz üç yüz gramın altındaki yarkayı almayın bile yani. Çünkü al-, alırsanız üç ay dört ay bakarsınız. Yemden zarar yani. Kar edeceğim derken daha çok zarar edersiniz. Yumurta sayısı ile ilgili olarak yüzde doksan verim alacağım diye sakın düşünmeyin. Öyle bir verim yok yani. Üçüncü olarak da bulunduğunuz yerle ilgili olarak bizim genel tercihimiz, e, benim de yumurta gezen tavuk işine başlamadan önceki izlediğim videolarda Ataks ırkıydı. Yani Ataks ırkı ile ilgili olarak evet Ataks yerli bir ırk. İşte iki yüz seksen yılda ortalama yumurta şey yapıyorlar ediyorlar. Ee, benim tercihim arkadaşlar, ben on tane lohman yirmi beş ataksla başladım. Yani otuz beş tavukla başlamıştım. Ee, ben şu an tavuk alacak olsam lohmanla başlarım direkt kendim. Niye? Çünkü ben kışı da geçirdim. Kayseri bölgesinde yaşıyorum. Ben Kayseri'de yaşıyorum. Yazın sıcaklarda, kışın soğukları, yani atakslarda dört tane mi beş tane mi ne kaybım oldu. Öldü. Ama lohmanlarda henüz şükür bir tane bile kayıp yaşamadım. O ne o kış soğuklarında olsun bir kaybım oldu, ne bu yaz sıcaklarında herhangi bir kaybım olmadı. Tabii bu biraz tercih meselesi arkadaşlar. Ataksı ben niye tercih etmiyorum onu da söyleyeyim. Ee, ben aynı zamanda kendi tavuğumu da, yani kendi kümesimde, kendi yumurtalarımda, kendi civcivlerimi de üretmeye çalışıyorum. Ve Ataks'ın diğer lohmana göre saldırma özelliği daha fazla. Yani daha çok saldırıyor, daha çok dövüyor tavukları. Lohman ona göre daha sakin, daha az saldırıyor, e, diğer şeylere göre. Onun için de e, benim tercihim lohmandan yana. E, söylediğim gibi Kayseri ikliminde herhangi bir kayıp yaşamadan iki senedir e, on tane lohmanımıza kaldığımız yerden bakmaya devam ediyoruz. Bu şekilde sağlıyoruz arkadaşlar. Yani şu an benim söyleyeceklerim yarkaydı. Alım, alım zamanında. Bu işten para kazanmayla ilgiliydi. Yani çünkü bu hayvanların bakın tüyleri dökük mesela. Şimdi bazen soruyorlar videolarda neden tüyleri dökülüyor diye. İşte e, arkadaşlar biz bunlara kafeste bakmıyoruz. E, aynı sabit ısıyı on iki ay boyunca aynı şekilde sunmuyoruz da. Niye? Çünkü şu an yaklaşık kırk derece sıcaklık, kışınsa tam tersi eksi yirmi derecelere bir soğuklukla bu hayvanlar ona göre adapte oluyorlar, ediyorlar. Şimdi öyle olunca da hayvanlar ister istemez zaten tüylerini döküyorlar. Yani e, bu normal. Çünkü o adam kafeste bakıyor, ısı derecesini sabit tutuyor. Hayvanları e, belli bir süre ışıkla aydınlatıyor.
E, aydınlatmayla o yumurta verimini sağlamak için aydınlatma kullanıyor, ediyor. Bizim öyle bir yaptığımız bir durum yok. Bizim tavuklar akşam karanlık çökmeye başladığı zaman kümese girerler. Ondan sonra yatarlar. Sabahleyin gün aydınlanmaya başladığı zaman kalkarlar, ederler. İçerisinin sıcaklığı, soğukluğu artık her şey normal. Doğal bir şekilde, yani herhangi bir e, etki, e, etkende bulunduğumuz, ayarlayalım diye bir durumumuz yok. İmkanımız da yok yani. Onun için eğer yapabilirseniz, gezen tavukçuluğa başlayacaksanız, e, ya ben bu işten para kazanmak istiyorum diyecekseniz, yani elli tavukla yüz tavukla arkadaşlar bu işten öyle anlatılanlar kadar işte YouTube'da işte elli tavuk şu kadar kazanç getirir, yüz tavuk bu kadar kazanç getirir şeklinde bir para kazanamazsınız. Ben iki senedir kazanamadım. İşin gerçeği. iki senedir de yapıyorum. Ee, sadece benim ekstra yediğim yumurta haricinde ekstra aylık beş yüz altı yüz lira gibi bir kar oluyor sadece. Ha, ben seviyorum bu işi. Yani kendi civcivimi çıkartmayı, büyütmeyi. Yani bakın geçen yıldan beri e, kaç tane şu an için on sekiz civcivimiz oldu bu yıl için mesela. En basit örnek. Geçen yıl yaklaşık e, otuz küsür, otuz altı, otuz yedi tane kadar civciv çıkartmıştık. Çok kayıp yaşadık. Bakın bu sene kayıp yaşamamaya çalıştık. Onun için çalışmalar yaptık. Böyle kafe, ayrı civcivlerin bulunacağı ayrı kafesler yaptık. Sabahlar erken çıkarmamaya çalıştık. O soğuktan etkilenmemeye gayret ettik falan. Yani benim biraz daha yapmaya çalıştığım doğalından, tam yumurta yemi yediriyorum ama yumurta yeminin haricinde de hayvanlara doğalından bakmaya, bulundukları ortamda kendilerinin gezeceği şekilde, işte kendileri gezecek, edecek şekilde. Bakın burası bizim yani tavuklarımızın gezebildiği ortam. Çıkıp dolanabildikleri ortam. Bakın kurkumuz da geliyor iki civciviyle beraber. Şimdi bu ortamı sağlamaya çalışıyoruz. Bu ortamda büyütüyoruz, ediyoruz. Siz de mümkün olan bir ortamda kendi tavuklarınıza bakabilirsiniz. Kendi yumurtanızı üretebilirsiniz. Ama e, bu işe girip de elli tavukla girdiniz ve çok araştırmadınız. Anlatılanlara ya bak hele elli tavuk şu kadar kar getiriyormuş, şu kadar kazancı varmış, yüz tavuğun bu kadar kazancı varmış diyerekten girip de yanlış yarka alımına başlarsanız, yanlışlar zinciri, yani gömleğin ilk düğmesi yanlış iliklendi mi geri kalan düğmeler de zaten yanlış iliklenip devam eder. Aynı sistem burada da geçerli. üç ay, dört ay Tavuğa bakarsanız ya yemden verseniz, beslerseniz, şimdiki yani süreç yemde en ucuz yem dört yüz elli lira. Yani benim aldığım yem, ben Kayseri'den burada kendi getiren bir arkadaştan alıyoruz. En uygun fiyatlı olarak dört yüz elli liraya alabiliyoruz şu anda. Ki ayda şu an yaz sıcaklarıyla beraber ortalama üç torba yem tüketiyor benim tavuklarım. Arkadaşlar bakın üç torba yem. Sıcaklık verimi etkiliyor. Kışın soğuk verimi etkiliyor. Yani e, bu işler tavuk sanki üç yüz altmış gün böyle yüzde doksan, yüzde seksen verimle yumurtluyormuş gibi düşünmeyin. Bazen hayvan kendi içerisinde yumurta dizimine gidiyor, yumurtadan kesiliyor. Bir aya yakın yumurtlamadığı süreçler oluyor. Onun için e, profesyonel yani beş yüz tavuk, bin tavuk e, çiftlik halinde yapanların kazandığıyla öyle elli tavuk, otuz tavuk, yüz tavuk şeklindekilerin kazandığı arkadaşlar anlatılanlar arasında bir uçurum var maalesef. Yani iki yıldır bu işi yapan biri olarak şöyle ben de bakıyorum ediyorum elli tavuk ne kadar kazandırır, yüz tavuk ne kadar kazandırır şeklinde anlat-, anlatılanlara. Yani ben öyle bir para kazanmadım. Öyle bir miktar hiçbir zaman görmedim yani. İşte e, yenen tavuğun yediği yem ortada. Yumurtanın aylık verilen yumurta ortada. Yumurtanın kolisi ortada. Onun için e, o tür şeylere çok fazla inanarak bu işlere girip de kendinize zarar vermeyin. Ne yapın? Başlayacaksanız yirmi tavuk, otuz tavukla alın. Ama iyi yarka seçin. Yeriniz müsait olsun. Biraz tecrübelenin. Çünkü bu hayvan hastalanıyor, bu hayvan ölüyor, bu hayvan bitleniyor. Bir sürü şey var. Tecrübesiz olmuyor yani. Zaman yıl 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 yıl, yani ben iki yılda, geçen yılla bu yıl arasında ne tecrübesi kazandın derseniz, ben geçen yılla bu yıl arasında civciv öldürmeme tecrübesi kazandım. Geçen yıl otuz tane civciv öldürdüm. Hani nerelerde yanlış yaptığımı, hangi yanlışları yapmamam gerektiğini tecrübe ettim. Bu yıl şükür hastalık yönünden veyahut da işte başka yönden civciv kaybı, sadece geçen video çekmiştim bir tane. O da civcivin gidip bir yere girip sıkışmasından kaynaklı bir ölüm. Ona da yapacak bir şey yok. O da olacak. Bu tür yanlışları tecrübe ederek, sıkıntıları tecrübe ederek yaşayacaksınız. Buna dikkat edin. Girecekseniz bu şekilde girin. Yani sektörün böyle olduğunu, ki pazar konusuna hiç değinmedim. Şimdi yumurtayı nasıl satacaksınız? Yumurtayı e, yarka yumurtası, yani kılavuz yumurta, çok küçük yumurta. Pazar sıkıntı, satmak sıkıntı, pazar oluşturmak sıkıntı. Yumurtayı, tavuğun yumurtlaması problem değil. Yumurtayı evde biriktirmek sıkıntı. Yani evde on koli yumurta olup da satamadıktan sonra onun da bir anlamı yok. İlk önce pazarı oluşturmaya, bulunduğunuz çevrenin, çevrede yumurta satacağınızı, satabileceğinizi düşünüyorsanız Eğer bulunduğunuz çevrede yumurta satamayacaksanız, satılmazsa zaten e, bu işi yapmanın çok bir mantığı yok. O zaman külliyen zarar edersiniz. Ne eldeki yumurtayı çıkarabilirsiniz. Verdiğiniz yem ekstra, zaten yeme verdiğiniz para zarar. Yumurta elden çıkmıyor, zarar. Tamamen zarara doğru sürüklenirsiniz. Alırken pahalıya alırsınız. Satarken pahalıya satamazsınız ondan sonra aldığınız tavukları da. Hepsi zarar üstüne zarar eder. Bunlara dikkat edin. Ee, genel bu şekilde arkadaşlar. Son bir iki husus da bitle ilgili, yaz sıcaklarında çok fazla türediği için bite dikkat edin. Bit konusunda. İkincisi de arkadaşlar, horozla ilgili olarak, horoz sayısı ile ilgili olarak işte bazen ya kümes, benim şu an kümesimde geçen bir arkadaş yazmıştı çok fazla horoz gözüküyor diye. Şimdi zaten daha arkadan horozlar da geliyor. Şu ufakların diğer horozları da gelecek. Şu an beş tane var. Hali hazırda herhalde bir dört beş tane daha gelecek. sekiz on horozu göreceğiz yani rahat. Onu ayarlamasını siz kendiniz yapacaksınız arkadaşlar. Hangi horozların kümeste kalmasını, yani hangi horozla e, kümeste civciv büyütmesini, kuru, kuluçkaya yattığı zaman hangi cinsin çoğalmasını istiyorsanız o horozların tutup diğer horozları ya satarak yahut da artık keserek ayarlamayı siz yapacaksınız. Ama ben alt, sekiz tavuğa bir horoz düşecek şekilde ayarlıyorum. Çünkü e, kuruk yatırdığım zaman kuluçkadaki yumurtaların dölsüz olmaması için buna dikkat ediyorum. Bazen bazı arkadaşlar otuz tavuğa iki yumurta, iki horoz koyuyor ediyor falan. Ben e, o tür şeylerde sıkıntı olabileceği için horoz sayısını hiçbir zaman e, sekizde bir şeklinde altına düşürmedim. Bundan dolayı da bu yıl çok fazla kuluçka yumurtası sattım. Yani e, gelip benden çok fazla kuluçka yumurtası alan oldu. Onun sebebi de benim kümesimdeki horoz sayısıyla kaynaklı. Çünkü çoğu kümeste benimki kadar horoz bulundurmuyor kimse. Buna da dikkat etmek lazım arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videoyu izlediğiniz zaman eğer beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız memnun olurum. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.